Aziz kardeşlerim, şimdi biz tabi bu koronavirüsü sebebiyle camiye gidemiyorsak hiç yoktan evimizi cami yapabiliriz. Küçük bir cami. Nasıl? Yani baba imam olacak. Erkek çocukları arkada birinci safta olacak. Efendim hanımı ve kızları ise ikinci safta olacak. Yani evimizi bir mescit yapmaya çalışalım. وَجَعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ. Yani evlerinizi namazgah yapın buyuruyor ya. Bizler ne yapacağız? Evimizi namazgah yapmaya. Yani eğer camide kılamıyorsak hemen evimize dönüp evimize cemaat halinde bir namaz kılalım. Çocuklarımızı katiyen bırakmayalım. Çocuklarımız hani böyle tatil olunca ne kadar mutlu oldular, ne kadar sevindiler. Dediler ki ya 2 hafta istirahat edeceğiz. Ne güzel efendim mutlu bir şekilde eğleneceğiz diye sevindiler. Ama çocuklarımızı efendim dışarıdaki koronavirüsünden kurtarmaya çalışırken evdeki virüse yakalanmamalarına özen göstermemiz lazım. Mesela televizyon ve internete. Yani çocuk geliyor, televizyonun karşısına geçiyor. Belki saatlerce televizyonu izliyor ve hiçbir de sansür yok. Halbuki diyecek ki bir baba, bir anne, bir ebeveyn, evladım efendim şu kadar vakitten daha fazla televizyonu izleyemezsin. İnternette hangi yerlere girdiğini veyahut da hangi programları izlediğiyle ilgili de bir ebeveynin çocuğunu yönetmesi gerektiğini de katiyen unutmayalım.